Var. Bir de çarşamba günleri yaptığımız Çıkma Lastik Burun Dursun'da bir söyleşi köşemiz var. Samsun'a bağlanacağız. Lastikçiler Kralı, lastik işinde bir numara uzman olan bir abimizi, değerli bir büyüğümüzü, yaşlı Dursun abimizi, Çıkma Lastik Burun Dursun'u canlı yayına alacağız. Bakalım bugün neler anlatacak sevgili Dursun abi. Dursun abi iyi akşamlar.
Selamun aleyküm Ali.
Aleykümselam Dursun abi.
He, ne yaparsın? Nasılsın? İyi misin?
Abi teşekkür ediyorum, sağ ol. Sen nasılsın, iyi misin?
Ya Allah şu uğraşıyoruz ama bazı canımızı sıkan bir şeyler oluyor hani kesinip gidiyoruz he.
Hayırdır abi, yine canı sıkan ne oldu?
Ya hakkımda bazı söylentiler var. Yok parayı vurdu, yok bilmem halüsinasyon, spekülasyon, uydurmasyon sözler var Ali.
Ne lasyon abi?
Halüsinasyon, spekülasyon, uydurmasyon, hakkımda polis yok. Lastikçiler Koruma ve Yaşatma Derneği hakkımda suç duyurusu var, haksız mal kazanç yapıyor diye Ali.
Hayırdır abi, ateş olmayan yerden duman çıkmaz, böyle bir şey mi var yoksa Dursun abi?
La duman çıkmıyor ama ben Ali çıkma lastikçiyim. Ben yeni lastik fabrikam mı vardı haksız mal kazanç şey yapacağım ben ya. Ben hep çıkma lastikçiyim ben Ali ya. Bu nedir ya? Yani o kadar yıprandım, o kadar üzüldüm Ali. İnan ol. Yani Samsunspor Fenerbahçe karşısında penaltı kaçırsa o kadar üzülmezdim yani. Allah inandırsın.
Allah Allah, niye?
Ben niye uğraşıyor anlamayırım Ali yani. Şöhret bir yere getiriyor insanı. Birileri böyle çolak sokaylar bir şey kıskanaylar Ali.
Dursun abi niye böyle bir şey yapıyorlar peki? Sen mal varlığı mı çok insanların gözüne batıyor? Hayırdır abi?
Gözüne batay Ali, şimdi yok reklam yapay, yok Şahin Efendi program yapay, bu çok lastik satar bilmem ne yapar falan filan. Şimdi ben açıklayacağım Ali.
Ne açıklayacaksın abi?
Mal varlığımı açıklayacağım yani. Yani ben açıklarsa bütün lastikçilerin açıklaması lazım yani Ali.
Şimdi sen bugün mal varlığını mı açıklayacaksın abi?
Ali 3 haftadır düşünüyorum, düşünüyorum niye yapsam diye açıklayacağım onu yani.
Allah Allah. Kim senin peki bu konuya böyle gitmeye vesile oldu abi?
Abi.
Nedir senin bu konuyu iten?
İten Ali beni uydurma sözler Ali. Canım çok sıkıldı. Yani beni böyle zengin mengin köreyler. La sen gördün benim dükkanımı değil mi Ali?
Gördüm abi.
Nasıl gecekondu değil mi?
Saray gecekondu.
Ya işte tabii he. Şimdi Ali açıklayacağım mal varlığımı yani babamı kulağına gitse la bu çok para kazanıyor falan para istemez kakar benden Ali. En çok da o yüzden açıklayacağım ben. <laughs> Tabii yani he.
Evet, çıkma lastik, Burun Dursun mal varlığını açıklıyor. Bakalım lastik işiyle uğraşan Dursun abimizin neyi var neyi yok.
He. 25 metrekare alan üzerinde kurulu yol kenarında çalışır durumda gecekondu dükkan. 2 adet kiriko, bir kompresör, bir sökme takma makinesi, bir levye, bir de dörtlü pijon anahtarı, bir kalfa, bir çıraktan oluşan alet edevat.
Sanayiden lastik toplamak için iki tekerlekli bir adet el arabası. 150 adet değişik ebatlarda çıkma lastik. Sahibi olmadığı 50 metrekare arsa içinde 100 adet işe yaramaz hurda lastik. Trabzon'da bir müşteriden alacağı 25 YTL tutarında bir para alacağı. Hala alamadım Ali. 35 santimetre bir burun, 40 santim çapında bir çift kulak, bir çift çorap, 2 adet don, 2 adet atlet, bir pantolon, bir kazak olmak üzere çeşitli giyecekler, bir çift halı saha ayakkabısı, bir çift iş ayakkabısı, bir çift adamlık ayakkabı, 2 kutu Talcit mide hapı, bir kutu Sibellum migren hapı, 2 adet cep telefon hattı, Telsim, Turkcell, çarşamba günleri yaptığı programları kasete kaydetmek için bulundurduğu bir adet kayıt cihazı. Cehenneme gitmek için bol miktarda günah, cehennemden kurtulmak için az miktarda sevap Ali. Benim başka bir şeyim yok Ali.
<laughs> Ya Dursun abi, sen malı götürmüşsün, bizim haberimiz yok ya.
Ya bu kadar ya. He. Ya sen de mi Ali olandansın ya?
Ya başbakan açıklama yaptı, onun yaptığı 6 madde, sen kaç madde saydın Dursun abi?
Bakayım 2, 4, 6, 8, 10, 12 adet Ali. Yani 12'den saydım ama hiçbir para etmiyor ki Ali. Daha 25.
Ya Allah gözünü doyursun Dursun abi ya.
Ya Ali 25.
Ya bir adam bir çıkma lastik Dursun da bu kadar mal mı olur abi ya?
Ali çırak var, çirko var, bir şey. Ya o sana borta şeyler sayarım Ali, başka bir şeyim yok benim. Ben buyum babama duyarım ha. Ya bir şey istemezsin diye Ali. Bir
Şimdi yarın babam malları ortak olursa ne olacak? Temel Bey çıktı derse ki o saydığı iki tanesi ondan bir tanesi benim derse ne olacak?
He. Ali gönderir mi Tom?
Onları ispatlayabilir misin abi? Neyle aldın onları? Çorapları neyle aldın? Kirikoları neyle aldın?
Kim soracak onu bana?
Birisi çıkar sorur elbet.
Çıkar sorarsa Ali ben de cevabını veririm onu, yeter ki çıksın yani. Bak eğer öyle bir soru geliyorsa burundursun@mynet.com'a gelsin Ali.
Nereye gelsin abi?
Burundursun@mynet.com. Evet, bu arada benimle görüşmek isteyenler var Ali. MMS mi neydi o?
MSN.
Ha, MSN'e görüşmek isteyenler var.
MSN.
Tabii benim öyle bir adresim olmadığı için görüşemiyorum onlarla.
Almadım böyle bir adres.
Yok.
Onu da mallı alın eklersin artık.
Al. <laughs>
Evet, diğer lastikçi arkadaşlara örnek olacak bir davranış sergilediği çıkma lastik Burun Dursun ve mal varlığını açıkladı.
Açıkladım Ali, geçen gün bir tane telefon geldi Ali. Dün bir telefon geldi, öyle güldüm onu ki.
Nedir abi telefon?
Trabzon'dan bir telefon geldi, şimdi anlatacağım onu, olaya bak şimdi. Şeye gittim, geçen Trabzon'a gittim, 3 ay oldu hani o 25 milyon 25 YTL alacağım var diye.
Alamadım abi hala parayı.
Alamadım, onu almaya gittim Ali, şimdi bir baktım ki bir arkadaşım vardı Süleyman.
He.
Tamam, Süleyman vardı. Süleyman dedi ki bana, Dursun dedi bu gece burada kalacaksın, salmam seni dedi. Evde ufak Ali.
He.
Tamam dedim, kalırım dedim, ertesi sabahtan çeker giderim, tamam et Süleyman falan derken bana güzel bir yer yaptı, akşam yedik içtik tabi Ali, bir oda yaptılar bana.
Güzel bir oda yaptılar fakat onlar da salonda yataylar, tamam mı?
He.
Çoluk çocuk salonda. Dediler ki bana gece oldu. Dedi bana ki Süleyman Dursun dedi, eğer tuvaletin var ise git dedi, sonra gecemezsin bir daha, biz salona yatayırık dedi, bizi rahatsız etme dedi. Yok dedim öyle bir şey dedim, neyse yattık hala aşağı olayım. Çok yedik demek ki bağırsaklar mağırsaklar böyle öyle kötü fena oldum ki Ali. Ben geçmede gecemeyelim tuvalete rahatsız oldum. Ne yapsam ne etsem derken orada bir tane saksı vardı Ali. Saksının içinde toprak var idi, çiçek de var idi, çiçeği söktüm aldım, toprağı camdan aşağıya salladım 3. kattan aşağı Ali.
He.
Neyse saksının içine koyuverdim Ali, çiçeği de diktim, sehpanın üstüne bıraktım Ali. Sabaha kadar öyle rahat uyudum, neyse sabah oldu Ali. O işe gitti, ben tabi karar vere gittim Ali. İşte o günden bu yana dün bir telefon aldım, telefon ne diyor biliyor musun?
Ne diyor abi?
La kardeşim Dursun, o akşam bizde kaldın, sen bir yere bir şey ettin. Söyle Allah rızası için nereye ettin? Kardeşim 3 tane ev değiştirdim, koku hala çıkmadı. Nereye ettin? <laughs> Ağla yani. 3 tane ev değiştirmiş dedim lan Süleyman, sizin eve bir sehpa var dedim. Üzerinde dedim size bir çiçek var dedim, oraya saksı durayım mı durayım dedi. O saksıyı dedim komple kaldır abi gel. <laughs> Ali. Ben ne kadar güldüm ya, telefon geldi ama ben gülüyorum Süleyman sinirli anladı.
Ya Dursun abi. Ya bir alem adamsın Dursun abi ya. Bu arada babanla aran nasıl? Barıştın mı Dursun abi?
Ali babamla aram bir mesaj daha gönderecekti Aydın abinin aracılığıyla, o Emin Niyaz Sözeri Caddesi Bayrampaşa Ali.
He.
Çevre Motolastik'te benim biraderin dükkanı. Benim birader onun söyledikleri kelimeleri bana cep telefonuyla gönderiyor.
He.
He, ben de onları tabii okuyorum ama bu hafta bir şey göndermedi Ali, bilmiyorum. Ben niye öyle etti bilmiyorum.
O zaman önümüzdeki hafta ben Temel Dayı'yı da alacağım yayına.
Al Ali.
Sizi barıştıracağız.
He. Nasıl geçenki mesajın sonunda ne dedi?
Önümüzdeki hafta.
Allah belanı, hoca selanı versin, işte böyle beddua yer. He. Mustafa Ocak cep telefonumu çaldırdı Ali Mollaoğlu Otolastikçilikten Mustafa Ocak'a selamlar. Samsun Cedid'de Necati Bey İlk Öğretim Okulu'nda Reyhan Anıl Ali.
He.
9 yaşında Reyhan Anıl. Çok çalışkan bir kız çocuğu.
Tanıyorum ben Reyhan Hanım'ı.
Tanıyorum.
Gözlerinden öperim o minik kardeşimi.
Cevdet'e, Yusuf'a, bunlar beni dinliyorlar şu anda.
He.
Çok seviniyorlar Ali, böyle bunlara selam göndereceğim.
Oy kardeşlerim benim. Öpüyorum gözlerinden onların.
Çağın erkek kuaförü Cedid'de sevgili Mehmet abi selamlar. Bu benim para almayı benden Ali, arası gidiyorum. Bir bakayım hani bir cep telefonu biri daha çaldırdı, hemen kapatacağım, tamam mı?
<laughs> Tamam.
Ha kornalara <laughs> kornalara basarlar hani. Tamam Mustafa gönderdik selamını, ne patlaysın düğmeyi bir anlat. Tamam hadi fikri anlatayım mı?
Varsa fıkra hemen anlat abi. Reklamlarımıza geçeceğiz. Veda saatinde geliyorum yavaş yavaş.
4 kişilik avcı grubu hani tecrübeli avcı tabi temel taşlarında gidiyor ava ormanda.
İlerliyorlar tabii, karşılarına küçük bir delik çıkıyor. Temel yatın yere tavşan deliği deyip bütün avcılar yere yataylar Ali. Gerçekten bir müddet sonra delikten tavşan çıkıyor, avcılar hemen vuraylar. Tekrar yürüye tabii başlaylar, hemen bir süre sonra bir büyükçe bir delik çıkıyor Ali. Temel diyor ki yatın yere tilki deliği diyor, yataylar Ali. Biraz sonra bir tilki çıkıyor, onu da vuraylar Ali. Tekrar yola çıkaylar, bir de bu defa büyük bir delik çıkıyor Ali. Temel diyor yatın yere diyor, yataylar Ali, ayı çıkıyor Ali. Ayıyı da vuruyorlar tabi, seviniyle falan yürümeye devam ediyorlar. Bir kısa zaman sonra kocaman bir deliğin başında duruyorlar. Acemler hep birden Temel'e bakıyorlar. Temel diyor uşaklar diyor, ne çıkacağını ben de bilmiyorum ama yatın yere diyor. Ertesi gün gazetelerde 4 avcı tren altında can verdi.
<laughs> Evet Dursun abi, çok teşekkür ediyorum.
Tamam Ali.
Önümüzdeki hafta babayla beraber, Temel dayıyla beraber seni tekrar alacağız inşallah yayına.
Tamam Ali he.
Görüşmek üzere Dursun abi.
Hayırlı akşamlar Ali.
Hadi sağ ol, iyi akşamlar.